Evet sevgili arkadaşlar, Ümit Dinçer VIP Eğitim'de matematik derslerimize devam ediyoruz ve şu anki konumuz problemler. Evet, TYT'de 40 tane soru çıkıyor. Bunun 10 tanesi yaklaşık geometri, 10 tanesi problemler, ortalama 10 tanesi sayılar ki biz üslü, köklü, EBOB, EKOK, çarpanlarma vesaire bunları anlattık. Diğer 10 tanesi işte fonksiyon, parabol, polinom vesaire konulardan çıkıyor. Şimdi problemler konusuna girerken oran, orantı kavramıyla başlıyoruz. Evet, oran nedir? <clears throat> Oran nedir? Oran. Oran nedir? Bir de altına orantı yazıyorum. Sevgili arkadaşlar, <clears throat> oran iki aynı cins nicelik, yani özelliği aynı olan niceliğin birbirine bölünebilmesidir. Yani A bölü B şeklinde yazarız. Orantı ise oranların eşitliğidir. Yani oranların <clears throat> eşitliği dediğimize göre A bölü B, C bölü D, E bölü F eşittir K parantez içinde orantı sabitidir. Şimdi sevgili arkadaşlar, madem öyle orantının çözüm teknikleri olması gerekir değil mi? O zaman başlıyoruz. 1. Orantının çözüm teknikleri. 1. Nedir? <clears throat> Her bir oran kendi içinde sadeleşebilir. Örnek 3A bölü 6B eşittir K dersek bununla bunu patta diye sadeleştirirsek A bölü 2B şeklinde yazabiliriz. 2. İki oran arasında Pay, payla, payda, paydayla sadeleşebilir. Örnek <clears throat> 3A bölü 5B eşittir 6C bölü X ise biz burada bununla bunu sadeleştirip sonra bunu şu şekilde yazabiliriz. Yani A bölü 5B 2C bölü X şeklinde yazabiliriz. 3. Klasik içler dışlar çarpımı. Ne demek bu? A bölü B, C bölü D. İçler dışlar çarpımı ne oldu? A çarpı D, B çarpı C şeklinde yazabiliriz. Ve 4. Bu bizim için çok önemli. Bununla ilgili tabii ki örnek vereceğim. 4. Pay ile paydaları kendi aralarında aynı katsayılarla, bakın aynı katsayılarla genişletip toplayıp çıkarabiliriz. Ne demek istiyor Ümit Hoca? Şimdi gösteriyorum. Anlaşılmayan bir yer var mı? Yok bence. O zaman örnek veriyorum. 2A eksi 3B artı 4C <clears throat> eşittir 11. 4D artı 8F eşittir 33 ise A bölü B, C bölü D, E bölü A bölü, özür dilerim. Şu şeye göre hesaplıyoruz. A bölü D, B bölü ise B bölü E, C bölü F oranında eşittir 1 bölü 6 oranında Oluyorsa E nedir? Şimdi bakın, klasik bir ÖSYM formatında sorudur. Ne var burada? 2A. Doğru mu? Ben bunu 2 ile genişlettim. 4A, 4D oldu. İşaretim ne? Eksi. Şimdi eksi dedim, eksi dedim. 2 katı nedir? 6B, 6E oldu. Artı. Kaç bu? 4. 2 kere 4, 8C, 8F oldu. Burası 2 ile çarptık. Ne oldu bu? 22 bölü 4D eksi 6E artı 8F oldu. Şimdi düzenliyoruz. 1 bölü 6. 22 bölü arkadaşlar 4D ile 8F'nin toplamı 33'müş. Eksi 6E. İçler dışlar çarpımı 6 kere 2 12, 6 kere 2 13 eşittir 33 eksi 6E. Bunu buraya artı, bunu buraya eksi attım. 6E eksi 99 ise E nedir? Eksi 33 bölü 2'dir. Anlaşıldı bu. Yani biz pay ve paydaları aynı sayılarla genişletip daraltabiliyoruz. Sonra payları ve paydaları kendi aralarında toplayıp çıkardığımızda orantı sabiti değişmiyor. Devam ediyorum. Şimdi bakın, ortalama çeşitlerimizden bahsedeceğiz. Ne var? Şimdi daha doğrusu orantı çeşitlerimizden önce bahsedeceğiz. Ne var? Doğru orantı, ters orantı, bileşik orantı. Doğru orantı diyorum. Şimdi bakın, doğru orantıdaki esprimiz şudur sevgili arkadaşlar. Birinci oran dedim. İkinci oran dedim. Bu artarken bu da artıyor. Bu azalırken bu da azalıyorsa doğru orantıdır. Şimdi burada iki tane format var. Bir, A ile B doğru orantılıdır diyorsa A bölü B şekliyle yazarız. 2, la la li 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 ise lo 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 nedir diye sordun. Eğer burada doğru orantı varsa içler dışlar çarpımı yapılır. Yani birinci artarken ikinci artıyor, birinci azalırken ikinci azalıyorsa burada doğru orantı vardır. İkincisi ters orantı.
<clears throat> Burada ise tam tersidir. Biri artarken diğeri azalıyor. Yani hız problemlerinde genelde biz bunu kullanıyoruz. Ya da işçi problemlerinde bunu kullanıyoruz. Niçin? Şöyle. Mesela bir işi bir kişi 5 günde yapıyorsa iki kişi daha az günde yapar. Doğru mu? Doğru. Ha, birisi olayı bozmuyorsa böyledir. O halde biz burada aynı muhabbet yaparsak birinci oran, ikinci oran dediğimizde birinci artarken ikinci azalıyor. Birinci azalırken ikinci artıyorsa burada ters orantı var dedik ve dedik ki A ile B ters orantılıdır diyorsa A çarpı B şekliyle gösterilir. Bir de eğer biz bunu problem tarzı söylüyorsak li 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 lö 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 la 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 li ise ters orantıdır dediğimizde bunları yatay bir şekliyle çarpıyoruz. Burada anlaşılmayan bir yer var mı arkadaşlar? Bence yok. Soru içinde göstereceğiz. Yapacağız şovumuzu. Üçüncüsü bileşik orantı. Sevgili arkadaşlar, bileşik orantıda 2 ve daha fazla ne diyoruz? 2 ve daha fazla orantının eşliği şekliyle olur. Yani buradaki espri nedir? Buradaki espri şudur. Eşliğiyle olur derken ya bunları birbirine eşitleriz ya bunları bir ayar yaparız. Yani burada yapacağımız şey nedir? Hem doğru hem ters orantı vardır. Bileşik orantıdaki tavsiyem şudur. Bunu problem şeklinde gösteriyorsak kural şudur. Ürünler yani istenen işlerin oranı eşittir, diğerlerinin çarpımıdır. Yani burada birden fazla problem tarzı varsa ürünlerin oranı diğerlerinin çarpımının oranıdır. Yani şöyle söyleyeyim. 5 işçi günde 8 saat çalışarak 3 günde bir işi yani 40 bin tane gömlek üretiyorsa 10 işçi günde 4 saat çalışarak işte falan filan şekliyle söylüyoruz. Burada ürünlerin oranları diğerlerinin çarpımıyla eşittir. Geldik orantı ortalama çeşitleri. Burada aritmetik ortalama var.
Arkadaşlar aritmetik ortalama, sevgili arkadaşlar, aritmetik ortalama terimlerin toplamının terim sayısına oranıdır. Yani aritmetik ortalama eşittir x1, x2, nokta nokta xn bölü n'dir. N terim varsa n'e böleriz. Bunu daha çok biz yaş problemlerinde kullanıyoruz. 2. <clears throat> Geometrik ortalama. Geometrik ortalama ise terimlerin çarpımının terim sayısı kadar köküdür. Yani geometrik ortalamayı biz gösterirken n'inci kökten x1 çarpı x2 çarpı x3 çarpı nokta nokta xn şekliyle gösteririz. Arkadaşlar soru çözüm videomuzda oran ve orantı ile alakalı en azından bir 20-25 civarında soru çözeceğim. Bir sonraki dersimizde sayı kesir problemleri, yaş problemleri şekliyle derslerimiz devam edecektir. Kendinize iyi bakın, ümitle kalın. Görüşmek üzere.